Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir tane vlog çekeceğiz. Yanımda Gökçe var. Gökçe, ne demek istiyorsun?
Bir şey.
Evet, demek istemiyormuş hiçbir şey. Abone olsunlar, like atsınlar mı? He? Gökçe? Abone olsun, like atsınlar mı? Evet dedi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne bir gel.
Hadi videoya geçelim. E ben bu ekranı...
Ya anne ya, anlama kıttı bu kadın, yemin ediyorum ya.
Arkadaşlar biraz durdurdum.
Ne?
Evet Gökçe, bugün ne yapacağız vlogumuzda?
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi biz Gökçe ile ne yapacağımızı düşünelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, Gökçe ile ne yapacağımızı bulamadık. O yüzden ben size gelin bir evde gezdireyim.
Bunlardan başka arabalardan hiçbir tanesi çalışmıyor diyor. Ama sen ne yapıyorsun? Alıyor.
GT Pro 52 ne yapıyorsun?
O ne oğlum lan?
Ha, ne yapıyorsun Gökçe?
<coughs> Ne yapacağım oğlum, sen ne yapıyorsun? Hadi.
Bak gel, video çekiyorsun. Şimdi bitince.
Ha, tamam.
Hadi hadi 500 lirayı çıkart da gel. Gel de para kazanak hadi. Evet, burada kalabalıklar görüyorsunuz. Herkes iş yapıyor. Burası sohbet bölgesi.
Göstermem oğlum kızım.
Bir de bura var. Yatak odası. Ama bura bizim evimiz değil tabii ki. Bak burada ben yatacağım. Kuzenlerim geldiği için buradayım. Tamam.
Bakın. Bura benim yatağım. Burada kuzenim Göktürk'ün yatağı. Tabii ki bura bizim değil. Babaannemin. Ama kuzenim geldiği için ben kalıyorum. Yarın da bizim eve gideceğiz. Orada yeni bir vlog başlayacağız yani. Ama vloglara editlemeyeceğim çünkü editlemeyle hiç uğraşmak istemiyorum yani. Bölüm bölüm altına yazacağım ben yani. Birinci bölüm vlog yazacağım. İkinci bölümde ikinci vlog yazacağım. İkinci bölüm vlog yazacağım yani. Yani hiç editlemeyle uğraşmak istemiyorum yani. Editlemek çok zamanımızı alıyor. Sabah baktım YouTuber'a, adam 3 saatte, 3-2 saatte editlemiş yahu. Ben videomu çekeceğim, altına yazacağım birinci bölüm vlog, ikinci bölüm vlog diye. Uğraşmayacağım yani. İlla uygulama yükle, uygulama yükle, ben uğraşamam yani. Gelmişim 8 yaşına, beni uğraştırıyorsunuz. Şurada abone kazanmaya çalışıyoruz. Ama abone olun. Tamam arkadaşlar. Eğer beni seviyorsanız, eğer bana sevginizi gösteriyorsanız, eğer beni mutlu etmek istiyorsanız aşağıdaki butonlardan 5 saniyede abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir yer kaldı, dur orayı da göstereyim. Sonra biraz bir şeyler anlatalım. Burası da dedemin yatma yeri. Ama herkes her yerde aynı yatağında yatmayacak yani. Farklı yataklarda da yatabilirler. Evet, şimdi gelelim konumuza. En son neydi tartışıyorduk? Ha, şeyde, editte. Ben editlemeyi sevmiyorum. Yani 2-3 saat boşuna boşuna bir tane 2 dakika, ay 2 dakika diyorum ya. Bir vlog çekeceğim diye ben 2-3 saat hiç vlogla uğraşamam yani. Anlayın bunu. 2-3 saat vlog ne ya? Ay 2-3 saat edit ne? Yani o derece. 2-3 saate ben neler yaparım ki? Şimdi bugün Göktürk geldi. Mesela biz 2 dakika bekleyemedim yahu. Şimdi içeride oynuyor. Pişti oynuyor. O kadar saat nasıl bekleyeyim ben yahu? Biri bana sorabilir mi? Yani YouTuber'sın, bunlarla uğraşabilirsin diyeceksiniz de yani. O kadar saat ben uğraşamam yani.
Tamam YouTuber'sın, video çekiyorsun diye ben illa o editleme indirmeme gerek yok. Tablet çökecek, yakında video gelmeyecek. Anladınız mı beni? Yani ben hiç onlarla uğraşmak istemiyorum. Hiç onları indirip oradan videoları şey yapmak istemiyorum. Ben bölüm bölüm yapmak istiyorum. Bir gün birinci bölüm vlog, ikinci bölüm vlog yapmak istiyorum. Anladınız mı şimdi beni? Yani YouTuber'sın, bunu yaparsın, şunu yaparsın. YouTuber'lık iştir diyeceksiniz ama bu YouTuber'lık çok büyük bir iş değil. Yani tamam video çekiyorum diye ben illa o edit, o 2 dakikalık edit, ay 2-3 saatlik editleme şeyini ben illa indirmek zorunda değilim ben. Altına birinci bölüm, ikinci bölüm yazarım gider ya. Yorumlara yazın. Sence haklı mıyım, haksız mıyım diye yani. YouTuber'sanız benim dediğimi uygulayın yani. Hemen uğraşmayın. 2 saat gidip oradan 2 saatlik şey indirmeyin. Yani o kadar uğraşıyorsun tamam dedik de yani 2-3 saat ne lan, 2-3 saate ben neler yapar. Benim şurada bir saatim zor geçiyor, adamlar 2-3 saat uğraşıyor ya. Vallahi ya. Daha 127 abonemiz var. İleride büyüyünce yapacağız öyle şey. Büyüyünce. Büyüyünce. Yükselin de güçlenince. Taraftarlar bizimleyken, yorumlar bizdeyken, o güçlülük, o elimizi sıkmalık bizdeyken biz bunu yapacağız. Tüm Kayseri, tüm Türkiye biz izlerken biz bunu yapacağız. Çünkü biz kimiz? Biz Metehan ailesiyiz. Kaç aboneyiz? 127. Tamam mı? Gelişeceğiz mi? Gelişeceğiz. Yeni mi? Yeni miyiz? Yeniyiz. Kaç yıl önce başladık? Bir yıl önce. Bu normal bir şey. Video gelmedi diye düşürüyorum ama yine de video gelecek. Sabahki videom izleyenler yani bu videoya like atsın. Sabah ne dedim? Video neden gelmiyor diye cevap verdim. Onu gidip izleyeceğiz. İzleyin. Bakın ama o da kısacık bir video oldu yani. Bu kim bilir şimdi 2-3 saat olacakken o gidip kim şimdi kaç saniye. Vallahi adamı uğraştırıyorsunuz ya. Ya.
Bu YouTube'u kim yaptı bu YouTube'u? Bu YouTuber'lık işi nereden çıktı? Yani bu YouTube'u kim yaptı? YouTuber'lık işi nereden çıktı? Eskiden giriyordun, ne güzel izliyordun. Kimse video çekmiyordu. Abone, like diye bir şey yoktu. Çekiyordun videoyu, bakıyordun yani. Para kazanma da yoktu o zaman. Çocukları eğlendiriyordun. Şimdi gittik adamlar bir videoda 1 milyon kazanıyor ya. Bir videoda 1 milyon kazanıyor insan. O derece YouTuber'lık bir zor yani. O derece. Ben bile YouTuber'ım ama o kadar beklemiyorum. Şimdi işim var. O işimi halledip tekrar sizinle birlikte olacağız. Geldim. Kapıyı kapatayım dur. Şimdi ses gelmesin, sonra videoya like atmıyorsun. Evet arkadaşlar, bu artık çok kolay gittik yani. Bu işaret var ya, ona basmadınız. Bak bu işarete basmadınız. Eğer bu işarete basmayan kanallar varsa, onların izleyicisi varsa adamın önde gidenidir. Yani bunu bir tane bile bunu olmayan kanal adamın önde gidenidir yani. O derece zor kazanılıyor yani. Ben bile gittim o videolara baktım, bir tane böyle bir şey gördüm, bakın yani. Gidin bakın videolarıma. Böyle devam edersek biz çok büyük büyüyeceğiz. Yani küçücük bir ağaçken, küçücük bir yavruyken büyüyeceğiz. Yani kocaman olacağız. Ev değil, apartman değil, dünya kadar olacağız biz. Çünkü biz kimiz? Metehan ailesiyiz. Kim Metehan ailesine katılmak istiyorsa gitsin aşağıdan abone olup like atsın. Bu arada da adımı değiştirdim. Metehan Güven yazarsanız bulursunuz ama kanalın adı yani şey K ile başlıyor. Yani Keep Moto Güven, Güven please yani. Ben Kral Metehan Güven, güven bana ya. Güven lütfen demek yani. Keep Moto Güven please. O yüzden bize güvenin. Bizim videolarımızı izleyin. Bizim tayfamıza da katılın. Çünkü siz kimsiniz? Çünkü siz adamın önde gidesiniz. Siz bir Türksünüz ve adamın önde gideninin önde gidenisiniz. Siz kimsiniz? Siz Türk oğlu Türksünüz. Bütün Türkiye bizi izlesin. Bütün Türkiye gururumuzu görsün. Bütün o Türk bayrakları olan yerler bütün bizi görsün. Çünkü biz kimiz? Metehan ailesiyiz. Kimiz? Metehan'ız biz.
Bağırın, duyamadım. Bir daha bağırın. Bir daha bağırın. Kimiz biz? Evet, bildiniz. Metan, biz Metan ailesiyiz. Ve artık bunlar çok güzel geçecek. Artık eskisi gibi video gelmeyecek. Yani tek futbol gelmeyecek. Mesela şey çektim. Bak içeride var götür. Mesela PlayStation çekmiştim.
112'ye 80, 112'ye 80.
Tamam. PS çekmiştim. 111 kişi izlemiş ya. Bu kadar da beklemiyordum yani takipçilerim. Hemen gidin. YouTube kanalımdaki yorumlara bakın. Hangi kanaldaki yorumlar, videodaki yorum açıksa ona gidin. Yazın ki abi abone olup like attım, ben artık senin tayfandanım yazın. Eğer bize katılmak istiyorsanız şimdiki dediğimi yapın. Ben abone olup like attım, ben senin tayfana katıldım yazın. Tamam mı? Bir Metan ailesine de siz de üye olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum şimdiden. Nerede yaşıyorsanız ora kraldır. Hadi siz kralsınız ve krallar bugün gününde, çünkü video geldi. Hepin giriş yapıyorum ya. Hadi bay bay. Öbür videolarda görüşürüz. Hepinizi başınızdan öpüyorum. Yarın bayramınız kutlu olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.